Mısın?
Nefesini duyuyorum, o kadar korkuyorsun ki.
İstediğin bir yerde dur de.
Dur.
Tam burada. Bak alttan ya da yukarıdan almıyorum, tamam mı?
Evet.
Tam dur dediğin yerden kaldırırım. Al kartını.
Aldım.
Ben desteği buraya koydum. Herkese göster kartı.
Şöyle gösteriyorum. Tamam mı?
<laughs>
300 yıl demiştin değil mi toplam?
Total.
Tamam. Desteği kaldırır mısın? İstediğin yerden kes. Kartını istediğin yere koy.
Oğlum yeteneksizsiniz, final tepkileri verme. Az şok ol.
İstediğin yere koy. Hah. Koy koy koy. Biraz böyle kapattır böyle kenarlarını bak.
Koy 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 koy.
Hah. Şimdi bak, hazır mısın?
Evet.
O 300 yıl o kadar yüksek bir rakam ki istesen de hiçbir yere kaybolmaz, değil mi?
Hayatımdaki
Parmağını şıklatır mısın?
ne yapacağım?
Kaybedeceğiz seni, kaybedeceğiz.
Sadece parmağını şıklat.
<laughs> Gözünü bir açacaksın. Oo.
Bir bakıyorsun burada yoksun falan. Öyle değil.
Çıtlattım.
Şıklat böyle.
He.
Snap. Bak bakayım üstteki kart neymiş.
<laughs> Olabilir.
Ya hocam nasıl ya?